Hola, bugün bir yaz kokteyl yapıyoruz. Çok popüler, kolay, taze ve ferahlatan kokteyl yapacağız. Hangisi biliyor musunuz? Evet, doğru. Tüm dünya bilinen sangria. Bu kokteyl İspanya'da çok seviyoruz. Özellikle yaz zamanı ve arkadaşlar ile. Hazır mısınız? Hadi bakalım, başlıyoruz. Malzemeler açıklamada var. Öncelikle portakal suyu yapacağız. dört tane portakal suyu için, bir de bir tane dekorasyon için. Şimdi portakal kabuğunu soyuyorum. Çok güzel benziyor ve dilim dilim kesiyoruz. Ondan sonra elma ile aynı kabuğunu soyuyorum. Ben bu sangria örneği için elma ve portakal seçtim ama her türlü meyve ile, yani mesela şeftali, armut, çilek falan varsa aynı olur. Küp küp kesiyorum. Şimdi kırmızı şarap dokuyorum ve kola. Ondan sonra dokuyorum. Gazoz varsa olur aynı. Meyveler dokuyoruz ve biraz tozlu tarçın, bir de bir iki tane tarçın çubuğun dokuyoruz, karıştırıyoruz ve buzdolabına koyuyoruz. Bir iki saatten sonra servis hazırlıyoruz. Bir tane dekorasyon örneği yaptım. Ve şimdi eşim bu kadar güzel balkon masasına hazırladı ve biz beraber bu yaz akşam sangria keyfi yapıyoruz.
Ben bir tane ekstra elma dokuyorum. Ve şerefe. Salud. Hmm. Dünya varmış. Mükemmel bir sangria. Eğer tarifimiz sevdiniz, lütfen video beğenin ve abone olun unutmayın. Şimdi buen provecho. Afiyet olsun. Adios.